Gittiğimde de bunu ne yapmam lazım? Sol elle atmam lazım ki. Evet, dinle. Sağ turnikeye girerken hangi elle gittim? Çembere bakarak topu tuttum. Önce sağ adımı, sonra sol adımı bastım. Dizimi yukarı doğru çekiyorum. Topu sağ elle alttan cama doğru atıyorum. Aynısı gel. Sağ, sol dizimi çektim. Sağ elle attım. Topu aldım. Sıradaki arkadaşıma verdim. Gel yanıma. Savunma sağımda, top bana gel. Soldan gireceğim, topu tutacağım. Sol, sağ, dizimi çekeceğim. Sol elle atacağım. Bak. Atıyorum. Gel. Serpil uzaktayım. Alçak dribling yapmama gerek var mı? Artık ne yapmam lazım? Alçak dribling yapıp koruma lazım. Evet. Niye karşı yapıyorum? Böyle yersen, kader sana baskı yaptığında Elif'i göremezsin, pası veremezsin. Basketbolda sahadaki en hızlı şey ne? Adam adama. Adam adama savunma yapıyorduk. Man to man defense. Herkes bir adam alsın. Beni sen al. Yürü çembere, yürü çembere.
Temel amacım çocukların sosyal vakitlerini geçirmeleri için spora teşvik etmek ve eğlenmek. Yine spor çocuklarımız arasından spor adamlarını, iyi hakemleri, yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı sporcuları çıkarmayı hedefliyoruz.
Takımın peki Serpil'in savunması nerede burada? Savunma güvenliği.
İlk olarak biz gerçekten öğrencilerle başlayayım. Öğrencilerden çok yoğun bir ilgi gördük. Zaten bu işin temeli öğrenciler. Eğer öğrenciler olmazsa bu çalışma olamaz. Yoğun ilgi gördük. Hatta özellikle kız çocuklarımızdan yoğun ilgi gördük. Biz emniyet olarak kız çocuklarımızın, diğer gençlerimizin, erkek çocuklarımızın bize güvenmelerini, bir sıkıntılı dertleri olduğunda bize gelmelerini istiyoruz. Dolayısıyla bu da spor bizim için de bir amaç oldu burada. Bir araç olarak kullandık bunu.
Buradan
Basketbol bir takım sporu. Sportif anlamda, basketbol anlamındaki hedeflerimiz tabii ki var. Biz ilde derece yapmak istiyoruz. Ancak asıl büyük hedefimiz çocukların şahsıyla alakalı. Mesela beden eğitim bölümlerini isteyen öğrencilerimiz var. Spora devam etmek isteyen öğrencilerimiz var. Bizim asıl hedefimiz çocukların şahsi olarak spor kariyerinde yer almalarını sağlamak. Sporcu olmaları tabii ki, basketbolcu olmaları gönülden istediğimiz bir şey. Ama olmazsa spora destek veren yöneticiler olmaları.
İlçemiz için iyi oldu çünkü böyle aktiviteler fazla olmuyor. İyi oldu bizim için, hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Ben beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Derslerden sonra yurda geçtiğimizde sıkılıyoruz. Bu basket kursu bizim için çok iyi oldu.
Daha önce okuldan sonra eve gidiyordum, yatıyordum. Şimdi kurslar var, akşamüstü kurslara geliyorum, öyle eğleniyoruz yani. Bu zamanın boşa gideceğine oynuyoruz yani, eğleniyoruz.
Ben jandarma olmak istiyorum. Burada eğleniyoruz. Özellikle benim seçeceğim meslek için iyi olacağını düşünüyorum. Altyapı oluşturuyoruz burada en azından. Antrenman falan yapıyoruz.
Mehmet hocamız buradaki çoğu öğrencimizin ümidi oldu diyebilirim. Ne gibi konularda diyecek olursam burada işimizde asker olmak isteyen, polis olmak isteyen, BESYO okumak isteyen, spor öğretmeni, yani beden eğitimi öğretmeni okumak isteyen öğrencilerimiz var. Ve bu konuda burası biraz daha kırsal kesimi olduğu için hani eğitim konusunda biz biraz sıkıntı çekebiliyoruz böyle spor konularında. Normalde okulumuz çok spor faaliyetlerine katılım sağlayan bir okul. Basketbol konusunda eksiklerimiz vardı. Onda hocamız hem kendisi de komiser, basketbol eğitimi de görmüş. Bize gönül rızasıyla kendi canı gönülden bize destek oldu. Bütün öğrencilerimize, bütün gençlerimize buradan ümit oldu diyebilirim.
Daha çabuk seri. Dokuz. Evet, buraya. Sağ elle, sağ elle, gittin oraya. Sol elle, buraya sağ elle. Geldim buraya, hop koydum. Kalk ayaktım, kalktım, devam. Evet, süper. Otur buraya, sandalye. Birlikte sağ.